Fikret! Fikret! Söyledim mi Nihat'a Fikret?
Neyi?
Şule'nin kana kan intikam diye ortalıkta dolaştığını. Sağ solu belli olmaz biliyorsun.
Ya Fiko konuşun, Allah'ını seversen konuş Şule'yle ya.
Ne konuşacağım?
Ya Nihat masummuş de, ben de o Adi Şefik'in oyununa geldim, bilmiyor musun Fiko?
Yok ya.
E tabi ya, hiç sevmem o adi herifi. Çünkü giderken bana da 1 milyon lira çay kahve parası takıp öyle gitti.
Ha, onun için sevmiyorsun.
Bence de konuş Fikret. Bugün hiç iyi görmedim Şule'yi.
Ne olur konuşun da Fiko Bey ya. Zaten başında bir bela var.
Öyle mi? Ne belasıymış o, hadi anlatsana.
Hadi be sen de oradan. Fiko konuşacaksın değil mi ha?
Tamam. Eve uğrayıp İlhan Bey'e gideceğim. Oradan geçerim. Şule? Şule ne oldu? Yapma Şule. Üzme kendini. Değmez. Kurtuldun o heriften. Şükretsene buna.
Nefret ediyorum. Bütün erkeklerden nefret ediyorum.
Onun sağlam pabuç olmadığını söylemiştim sana.
Söylemiştim sana deme!
Sakın ha, ben ne yaptım sana, saçmalama.
Senden de nefret ediyorum. Er geç elime geçecek o çıngıraklı yılan. Bulduğum yerde de tefeleyeceğim.
Değmez. Elini kana bulama Şule.
Bulayacağım işte. Acımı ancak onun kanı dindirebilir. Benimle oyun oynanır mı ha?
Oynanmaz asla.
Ya öbürünü de geberteceğim.
Hangi öbürü?
O sahte şahidi, o iki yüzlüyü, o maymun suratlıyı.
Nihat'ı mı?
Tabii ya, nasıl da biliyorsun. Evet, o domuzu da yaşatmayacağım.
Sakin ol Şule.
Olmayacağım. Sakin olmak istemiyorum. İntikam almak istiyorum. İntikam!
İyi, parayı vermişsin Hamdi'ye. Hamdi çok mutlu. Onun mutlu olması bizim mutlu olmamız demek.
Ben de çok mutluyum.
<laughs> Olmalısın tabii. Yakında yine baş başa kalacağız.
Bir dakika Canan, etraftan görecekler ama.
Umrumda değil. Ben senden başka hiç kimseyi görmüyorum etrafta.
Beni de yakında göremeyeceksin. Çünkü kocam beni tepeleyecek.
Korkma, birkaç güne kadar çekip gidecek. O zaman sırf sen ve ben.
Hayrola Nihat? Neydi o öyle?
Hiç. Ölüm öpücüğü galiba. Selami, cidden bana bak, hiçbir şey görmedin, işitmedin, anlaşıldı mı? Vallahi beynini patlatırım yoksa ha.
Ayıp ettin. Ben Sermet miyim ya?
Ne olacağım ben ya? Nedir bu benim başıma gelenler ya?
Nihat!
Efendim. Allah Şule! Yapma bak!
Ulan Nihat!
Allah Şule! Bak yapma!
Çekil şuradan, çekil!
İmdat! Lan adam öldürüyorlar!
Ya gel, yaktım çıranı senin şimdi!
İmdat! Bak vallahi Fiko'ya söylerim Şule!
Seni sahtekar, öldüreceğim, öldüreceğim seni!
Bak yapma Allah aşkına be! Selami geç şöyle lan!
Çekil şuradan!
Alacağım bana.
Kaçma diyorum, kurtulamazsın elimden! Kaçma! Erkekten kaçma gel! Gel buraya gel!
Ne oluyor Nihat ya?
Çekilin!
Böyle ya.
Söyle nereye gitti ha? Söyle! Söyle, doğru mu söylüyorsun ha? Söyle gel!